Bugün obby oynayacağız. Ya, aslında çok aklıma oyun fikri gelmedi. Bilmiyorum şu an. Aslında çok da izlemiyorum canlı yayınları. Ama yanlış yazdım o bir yeni o. İyice kadar. Ha, şimdi hangi parkur oyunu oynayacağız? Şu herkesin oynadığı bir hapishaneden kaçış obby'sini oynayacağız. Evet, şimdi kolaya bas. Buton bu ne? Oyun açılmadı diye göremiyorum. Oo. Bu oyun bayağı değişmiş. Baksana. Silah milah eklenmiş. Vay iyi. Şuradan hapishaneden kaçalım. Küçükken hep bu yerde hep ölüp duruyordum ya. Sabah geçtim sonunda. Garip ne orijinmiş. Aslında ben bunu eskiden o Bobby oynadım da çok garip geldi şimdi. Ha. Mesela ben bu silahla polis acaba dövebiliyor muyum? Ya Allah! Oo. Dövebiliyorum. Bir dakika ya. Lan döveyim şunu öldüreyim. Bir dakika mesela böyle durdurup yok ölüyor. Evet. Neyse biz geçelim o zaman. Çok da gerek bir şey yok. Bas şöyle. Aa geri mi? Vay yendim. Bayağı geçtik buraya. İnşallah düşmem şuradan. Atla. Niye? Kolaymış. Hem oyuna silah da eklenmiş. Güzel olmuş. Hoş geldiniz. Kim geldi artık? Canlı yayına. Küre alayım. Oyun iyice kafam karıştı. Heh. Kapıyı açın. Hızlıca. Kolaydı. Yes.
Şimdi ben buradan çıkabiliyor muyum? Hayır. Yani. Ha, aynen. Alırsa kurtulabiliyorsun bu parkurlardan. Aynı saatlerde canlı yayın gelebilir. Yani kaçı hep 12 saatlerinde gelecek canlı yayın. Tabii siz severseniz, beğenirseniz tabii. Bu oyun artık kolaylaştırmışlar sanki. Ben ama artık geldi anlamadım. Aha. Bas. Kutular geliyor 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 geliyor. Hadi içeri. Yaptım galiba. Koş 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 koş. Giremedi. Ah be. Oyun onu ya. Tahminimce abi bayağı az kalmıştı. Ve geldik buraya. Buna mı basacağız? Ha. Anlamış. Ve gidiyoruz. Ay yine kılıcımı elime tutayım, ne olur ne olmaz. Aa, enerji içeceği vermiyor. Ben burayı biliyorum. Bütün noktayı. Al şunu. Oh be. Bunu zor modunda da oynayabiliriz canlı yayınlarda. Tabii beğenirseniz, güzel like gelirse. Ve burayı da geçtik, burayı da geçtik. Ve burayı da geçtik. Evet. Geçtik. Burayı da. 50 abone olursak yani şey olacak artık. Canlı yayınlarda YouTube'un canlı yayını açacağım. Yani. Aa, burada bir şey var. Bir dakika. Merdiven lazım kesin. Merdivenle göster. Aa, merdiveni nereden buldum? Aa, şuradan mı? Aynen. Bunu alacağız ve karşıya götüreceğiz, anladım ben. Aslında ben parkur oynamıştım ya. Parkur. Parkurlarda da çok fazla iyi değilim neredeyse. Özellikle o Minecraft.
Ha bu. Hayır, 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 hayır. Evet, geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz. İnşallah geçebileceğiz. Ah, gerçek kolaydı. Zaten her şey kolaydı. Hep orada biz zorlaştırdık geçemiyoruz. Ne oluyor ya? Bunun ses ne? Bir dakika, bu neymiş mesela? Ya saçma bir şey. Güzel bir şey bekliyorum. Bu oyunun yapımcısı galiba devam etmiyor bu oyuna. Devam etmeye güzel olacak aslında. Evet, birincisi burada. Gördüm. Diğeri şurada. Şunu da kapatalım. Maymun gibi sanki her yerden atlayıp atlayıp duruyorum. Ve burayı da kapat. Son az kaldı galiba. Bir dakika. Buralara da geçecek. Şuralara da. Evet, tam kapandı. Geçebiliyoruz artık. Zor mudur? Bayağı zordur tahminimce. Siz tahminimce okuldan gelirken izleyeceksiniz tabi. Ben saat 12 saatlerinde çekiyorum aslında bu videoyu. Hatta canlı yayın. Video diyorum, kafama çıkıyor işte. Ve ilk kez öldüm galiba. Yok. Polis tarafında da ölmüştüm. Evet, doğru ya. Şu bıçağı da çok kullanmadım derken yine öldüm. Zaten en zorlanacağım taraf bu oldu. Ve evet, buradan da geç. Geç. Hayır. Evet, hadi. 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 Burayı da geçtim. Sonunda geçemiyorum. Yukarıya çıkıyoruz. Yukarıda bir şey var mı? Yok, şöyle ama. Buradan geçtik. Aşçı bölümüne geldik. Bozuk gibi bir şey var. Al şunu, al. Al. Az kaldı. Sık sık sık. Öl geber. Ekranı kilitliyorum.
Evet. İnşallah bu silah burada durur. Baksana. Oraya iyi bir silah aslında. Mesela adamı boza kılıyor. Hayır. Gitti adamı. Adamı sıkacaktım. Ya ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Bir saniye. Bin nerede doğdu? Yo. Yine böyle şeyde doğdu. Özgürlük galiba. Özgürlüğe çıkıyoruz. Hadi. Hayır. Evet, geçebiliriz. Evet ve geçtik. Bakayım bunu. Aa, kaçıyoruz. Şunu alacağız. Karşıya geçeceğiz. Adam bana silah çekiyor. Ben de ona çekiyorum. Ya zaten sıkıntı. Evet, buraya da geçtim. Bunu da alacağım. Bununla birlikte kazanacağım. Ya. Yakından mesafe vuracağım. Vur, vur, vur. Şu silahları bir tane yeniyor. Alalım. Çok sıkıyorum. Ve patlattım. Ve bunu da patlattım. Kolay bir geçtik burayı da. Şu paraları alayım. Bayağı para verdi aslında. Ve oyunu bitiriyoruz. Hadi. Arabadan gidiyoruz. Arabayı ben sürüyorum. Arabayı bana vermeyeceksiniz. Oy, ağaç olsa keşke. Aa, benzin istasyonu var. Bu yeni galiba. Arabayı parçaladım. Aç şu kapıyı. Burada bir şey var galiba.
Eşya götüreceğim. Hayır. En sevmediğim şey. Ben bununla çıkar mıyım? Çıkamam. Merdiven yaptım aslında. Merdiven yetmez mi acaba? Hayır, merdiven. Bir dakika, yani niye çıkamıyorum? Eşya götürüyorum şey. Merdiven öncelikle şuradan çıkacağız. Tabii çıkamıyoruz. Bunları da. Bir dakika şunları. Merdiveni de şöyle koysak mesela. Bir dakika şöyle yapacağım. Aynen oldu. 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 Biraz hileden bir şey olmaz ya. Ben buraya geçeyim. Burada hangi hileden boşuna. İşte çıkıyoruz şimdi. Ve bir helikoptere geçiyoruz. Birazdan sıkılmayalım. Hadi gidebiliriz. Gidebiliriz inşallah. Ve kaçıyoruz. Merhaba, artık ortadaki şey başladı. Öncelikle oyuncuları yakalayın ve kapılar arkadan çok sayıda oyuncuya yakalayın. Aa, polis olduk. Yakışıklı güvenlik oldum. Neyse gidelim uzaylılar. Ve gidiyoruz. Devam ediyor oyun. Garip. Evet, amca oyunu kazananların tarafına gideceğiz. Arkamda ve farklı bir oyun attı. Ne oluyor ya? Aa, uzaydan kaçıyoruz bu sefer. İşte. Aa, Oha, ne oluyor orada? Kalk. Yine diyor bir şey diyor. Neyse şuradan çek paralar olmak istiyor. Benim de fiyatlarım. Oğlum bu adamda nasıl şey var ya? Bence niye yok? Haksızlık. Evet. Geç şunu. Şuradan da şuraya. Diyoruz. Ve atlıyorum. Atlıyorum. Şuradan da. Şuradan da. Şuradan da. Ve geçtik mi? Yok. Buna basarak diğer tarafa geçeceğiz. Oradan da buraya geçeceğiz. Tamam. Kolaymış abi. Ben zor bir şey bekliyorum. Bu oyunu ilk kez oynuyorum bu arada. Diğerini oynadım da bunu ilk kez görüyorum. Allah ne var? Ya. Kırabilirsin inşallah. Ama niye kıramıyorum? Ve buraya da geldik. Buraya da geldik. Burayı da kıracağız. Bura 51. bölgenin benziyor mesela ama öyle yok sadece. Bastım gidiyoruz. Kolaydı. Rest, rest, kahverengi. Ez. Kazanım buraya. Ne oluyor? Geçememişim. Hayır. Nereden geçtim? Açılacak mı? Hayır, açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor. Ya. Şuradan basacağız. Aa, ya, yanlış anladım ya. Ya şuradan kaçacağız. O gelene kadar zaten kaçmış olacağız. Hadi şimdi. Bir dakika ya. Çıkabilirsin inşallah. Ve buradan da şu gidiyoruz yukarıya. Buradan da geçeceğiz. Buradan hobi yapacağız. Aslında böyle hobi videolar çeksem izlenir mi acaba ya? Buradan geç şöyle.
Ama buradan yine aynı şekilde yine kıracağız. Bu sefer tekte kırıldı. Ya Allah. Allah. Savaşacağız. Öl geber. Tekrar zaten. Zor bir şey bekliyor. Aha, diğeri de. Aslında en zor parkur oyunu var da ben o parkur oyunu yapamam ya. Biraz zor çünkü.